Adı Şimşek İzi. iki bin on dokuz yılının on altıncı tayı. Doğum tarihi on bir Ocak iki bin on dokuz. Babası Sonalp, annesi Yeşilçay. Bu tayımızın cilago yüksekliği yüz elli sekiz santimetre, göğüs çevresi yüz yetmiş sekiz santimetre, incik çevresi ise on dokuz santimetredir. Bu tayımız iki yaşında kır erkek tay olup, Çakmaktaşı ve Yıldırım İzi isimli taylarla ana baba bir, Sürgün Tay, Güldüren Kız, Öz Oyuncu, Süslü Hanım, Terapist, Esennur, Boraks, Efkarlı Efe, Kara Kaplı, Ulu Öz, Cesur Halim, Kösef, Buğulu Göz, Şaşkın ve Korkusuz Efe isimli taylarla babadan, Mahperver Kız ve Realist isimli taylarla anadan kardeştir.